Xiaomi, Çin'de düzenlediği basın lansmanında uzun süredir sızıntılar ile gündemden düşmeyen Redmi Note 11T serisi telefonlarını ve akıllı bilekliği Mi Band 7'yi tanıtmıştı. Bugün sizler için Redmi Note 11T Pro Plus Astro Boy inceleme videosu ile karşınızdayız. 6.6 inç büyüklüğünde IPS LCD ekran yer alan cihazda Full HD, yani 2460×1080 piksel çözünürlük sunan bu ekranlar, 30 Hz ile 144 Hz arasında değişken bir yenileme hızına sahip. Üst kısımdaki ortalanmış delik 16 megapiksel ön kameraya ev sahipliği yaparken, telefonların arka tarafına baktığımızda 64 megapiksel Samsung ISOCELL GW1 ana kameraya 8 megapiksel ultra geniş açılı ve 2 megapiksel makro kameranın eşlik ettiğini görüyoruz. Telefonun işlemici tarafında TSMC'nin 5 nm fabrikasyon süreciyle üretilen MediaTek Dimensity 8100, 2.85 GHz hızında çalışan 8 çekirdekli bir işlemci. LPDDR5 ve UFS 3.1 teknolojilerini destekleyen işlemci, ARM Mali G6 110 MC6 GPU'ya sahip. Yine her iki telefon 8 GB kadar LPDDR5 RAM ve 256 GB, 512 GB UFS 3.1 depolama seçeneğiyle gelirken, kutudan Android 12 işletim sistemi ve MIUI 13 arayüzüyle çıkıyorlar. İki telefon arasında ne fark var? Dediğinizi duyar gibiyiz, en büyük fark pil ve şarj tarafında karşımıza çıkıyor. Redmi Note 11T Pro'da 67W hızlı şarj desteğine sahip olan 5080 mAh kapasiteli batarya yer alırken, Pro modelinde 120W hızlı şarj desteği sunan 4400 mAh batarya bulunuyor. Xiaomi, Pro modelinin 19 dakika gibi kısa bir sürede sıfırdan %100 şarja ulaşabildiğini belirtirken, Surge P1 çipi sayesinde şarj sıcaklıkların sürekli izlendiğini belirtiyor. IP53 sertifikasına sahip olan telefonların parmak izi okuyucusu yan tarafta yer alıyor. Redmi Note 11T Pro ve Pro modelleri atomik gümüş, zaman mavisi ve gece siyahı renk seçenekleriyle geliyor. Ayrıca telefonun arkasına kazınmış manga karakterine sahip Note 11T Pro modelini temel alan Astro Boy versiyonunda yer aldı.